Değerli hemşehrilerim, sözümüz söz. Durumu iyi olmayan vatandaşlarımıza et dağıtımı yapacağımızı belirtmiştik. Bugünden itibaren, Ramazan, Ramazan'ın birinci günden itibaren dağıtım işlerine başlıyoruz. İlk gün belki biraz aksaklık olabilir. Her bir noktaya dört dörtlük ulaşmayabiliriz. Ama inşallah bir iki gün içerisinde sağlıklı bir şekilde her noktaya ulaştırmaya çalışacağız. Müracaatları aldık. Kendi değerlendirmemizi yaptık ve inşallah en kısa zamanda durumu iyi olmayan, e, gariban e, durumda olan ya da alamayacak durumda olan kardeşlerimize e, burada gördüğünüz hijyenlik e, anlamında tam e, iyi bir şekilde e, et kombinamız tarafından kesilen e, bu etler e, Ağrı'daki kardeşlerimize sağlıklı bir şekilde dağıtılacaktır. Özgür Hoca ne haber? Özgür Demirtaş. Bak bu, bunları, bunları bir göster. Bir Özgür Demirtaş iyi anlasın, iyi görsün bak. Sen böyle orada uzaklardan oturup böyle Ağrı'ya falan laf yetiştirmeye kalkışma. Biz söz verdik, yapıyoruz. Eğer katkı yapmak istiyorsan sen de bu et alamayacak durumdaki insanlara yardımcı olabilirsin. Pek inanmam ama çünkü sen hep yükseklerden uçarsın. Sen hep böyle zenginlerle oturursun, yersin, içersin.
O şey etiketleri üzerine yapmıştım birkaç tane burada.
Ne yapıyorsun? Ama burada işte streç oradan akıyor da streçin yapı oraya.
Alır ya.
Bunu da aynı şekilde. Bu kadar.
Çıkarma.